Hanımlar, hepinize selamlar. Göz bebeğimiz. 4 mevsim sattığımız en sade ama en şık, en rahat pantolon takımımla tekrar karşınızdayım. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Standart kalıptır ürünümüz. Bol benzik, oversize bir ürün. Şöyle üzerimde gördüğünüz gibi bol, oldukça da likralı bir ürün. 38'den 52 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz ürünümüzü. Pantolonumuzun beli lastikli, bol paça bir pantolon. Renk seçeneklerim hepsi birbirinden güzel. Siyah, antrasit, zümrüt, lila ve üzerimdeki olmazsa olmaz bordo rengimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.
As.